Kızım.
Konak o. Bu ev restore edilmemişlerden daha yüksek bir konaktı.
Tamam, tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Bir şey demedim ya.
Bak yüz ölçümüne bakarsan abla.
Bir şey demedim. Olur. Doğum için eşimi ben Maraş'a götürmüştüm. Normalde biz burada ikametgah ediyorduk. Erken doğum oldu. Doğumda oğlumuzun kilosu küçük olduğu için vermediler bize. Hastanede kaldı küvezde. Kızımızı verdiler. Beraberdik yani. Evdeydik. Sonra iş için beni tekrardan iş yerinden çağırdılar ve ben dönmek zorunda kaldım. Eşim kızımla birlikte evdeydi. Oğlumuz hastanedeydi. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Deprem oldu, duydunuz, geldiniz.
Depremin olduğu haberi geldi bana ve ben apar topar aceleyle iş yerinden ayrılmak zorunda kalarak olay yerine geldim. Eşim göçük altındaydı. Çağırdım, bağırdım. Ne yazık ki bir türlü sesimi duyuramadım kendisine. Sonra kendi çabalarımızla ulaştım eşime. Rahmetli olmuştu kendisi. Ve ben çocuklarımla onlara sarılıyorum yani şu an. Yapacak başka bir şeyim yok. Şu an eşimin kardeşi var, babaannem var, annem var, sağ olsunlar. Birlikteyiz. Birlikte büyütüyoruz. Onlara kol kanat olduk. Onlar bizim her şeyimiz. Eşimden tek kalan bize bunlar. Bağrımıza basıyoruz. Öyle bir nevi hayat devam ediyor. Devam etmekte zorundayız. Kendi çabalarımızla, kendi imkanlarımızla büyütmeye çalışıyoruz. Kimler gelmiş bak. Asya. Uyumaya çalışıyor.
Tane kızım ters kaldı. Korkmaya başladım.
Tut ben seni. Biz alabilir
Sen
Çok kucağıma almıyorum.
miyiz? Biraz da ben alabilir miyim?
Ben biraz korkuyorum.
Ölüm. Ölüm.
Şimdi depremin ilk olduğu gün ben durakta taksiciydim, nöbetçiydim. Hisseder hissetmez hemen arabaya atladığım gibi olay yerine gittim ben. Gittiğimde evin yıkılmış olduğunu gördüm. İçeride 4 kişi vardı. Kızım, annem, babam, torunum. Yani çevredekilerin yardımlarıyla 2-3 saat içinde 3 kişiyi aldık. Rahmetli kızımı da bir gün sonra aldık. Yani ne diyeyim, Rabbim bir daha kimsenin başına getirmesin yani. Çok zordu bizim için. Yani bebeklerimizle avunuyoruz şimdi. Bir yandan yavrumun adını bağırıyorum. Bir yandan torunumu, bir yandan annemi. Bu yani çok hoş bir şey değildi. Bir insan için çok ağırdı yani. Mislina kızım, baban geldi. Kurtaracak kızım, dayan kızım diye. Çok ağladım, çok bağırdım. Hani en son torunum zaten depremin ilk anından belli ağlıyordu yani. O tüm her şeyimi ona yoğunlaştırdım. Çünkü kızımdan ilk andan belli ses gelmiyordu. En azından diyordum, en azından hatırayı çıkartayım. Kızımın kopyasını alayım. Yani ne bileyim. Mücadelemin hepsi oydu yani. En sona çıkarttım zaten torunumu da. Annemi aldım önce sırasıyla, babamı aldım. Ondan sonra Asya'mı aldım, torunumu. Kızımı da 1,5 gün sonra alabildim. Allah kimseye bu acizliği yaşatmasın. Çok aciz hissettim bir baba olarak. Yetişemedim yavrum. Bilmiyorum, belki erken varsam kurtarabilir miydim diye de çok acabalarla, keşkelerle yaşıyorum bir aydır. Bilmiyorum yani, iyi değilim çok da. Keşke, keşke diyoruz yani. Kolu kırılsaydı, bacağı kırılsaydı. Kızım çocuklarının yanında olsaydı. Veya bana bir şey olsaydı, ona bir şey olmasaydı. Bilmiyorum yani.
Melek gibi zaten ablası. Kurban olayım abi. Al bakayım.
Çok yaşa.
Ablacığım şu kolu kaldı sanki.
Öyle tamam. Tamam mı? Evet. Al bakayım.
Bebeklerimizin yanına geliyoruz. Onların acılarını paylaşmaya çalışıyoruz. Duygu anı yaşıyoruz. Elbette onların gibi olmasak da acı bir olay. Allah'ım sabır versin ailesine. İki tane pırıl pırıl da bebeğimiz var. Aile de çok güzel bakıyor. Destekleri çok güzel. Annelerini hissettirmeyeceklerine inanıyorum. Biz de devamlı yanlarındayız.
Yastığı bu. Onu kullanıyoruz.
Yani yüksek olacak.
Evet.
Selamünaleyküm.